Merhabalar sevgili Boğa burcu, Güneş, Ay ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşım. 18 Mart 2024 haftası için hazır mısınız? Niyetiniz niyetim olsun efendim. Ben sizler adına kahvemi içtim ve niyetlendim. Ve sadece Boğa burcuna yorumlayacağım. Size özel yorumlayacağım. Eğer hazırsanız. Evet sevgili Boğa. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için çeviriyorum falınızı. Niyetiniz en kısa sürede gerçekleşir inşallah. Bu temenniyle sizlere de falınızı göstermek istiyorum. Dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyerek, beğenerek, hala kanalıma abone değilseniz abone olarak, bildirimlerinizi açarak, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Kaplan çıkmış. Çok kurnaz bir düşmanınız var ama oldukça da güçlü. Zaten yakın bir zamanda da size bazı davranışları ve hareketleriyle bunu kendisini belli etmiş, hissettirmiş ama yalnız da değil bu kişi. Ama merak etme, o kadar çok güvenilir dostlarla çevrilisin ki sevgili Boğa burcu, size zarar veremeyecek bu insan. Ne kadar çok kalabalık da olsa size hiçbir şekilde yaklaşamıyor, zarar veremiyor. Yarım kalan bir aşk var. Siz de yarım kalmış, ayrıldığınız kişi de yarım kalmış. Kısa da sürmüş bu aşk hikayesi ama tekrar başlıyor gibi. Tam unuttum derken aslında bir anda bir telefon ya da bir mesaj sizi biraz geçmişe götürecek sevgili Boğa burcu ve bu geçmişte yaşadıklarınızı onunla kısa da sürse yaşadıklarınız aklınıza gelecek. Bir tekrar kavuşma, tekrar barışma, yeni bir aşka yelken açıyorsunuz bu insanla. Çünkü her şey yarım kalmış. İşle ilgili beklentiniz var mı? Çalışıyor musunuz ya da çalışmayı mı düşünüyorsunuz? Ya da böyle bir durum mu meydana gelecek? Çalışmak durumunda mı kalacaksınız? Beklenti içerisinde olduğunuz ya da haber bekliyorsa ya da size söz verilirse inşallah bu söz tutuluyor. Hane içerisindeki bir mesele, ailevi bir mesele. Aileden kim böyle cezaevinde olan biri mi var? Tutuklu birisi. Mahkemesi var gibi bu kişinin. Ve bu mahkeme de sonuçlanacak artık. İnşallah güzel bir sonuç alacak bu kişi. Özgürlüğüne inşallah kavuşacak.
Çok fedakarlık yapılmış bu kişi için. Ama bu fedakarlık da sonuç verecek. Gözyaşları var. Mutluluk gözyaşları. Uzun zamandır sizi düşündüren ne? Düşündüğünüz kişi mi, olay mı? Çok fazla kafanızı takmışsınız. Ve bu hafta artık harekete geçeceksiniz. Çok beklemişsiniz ya da bekletilmişsiniz. Ya da kendinizden emin olamamışsınız. Bu hafta bu düşüncenizle ilgili adım atıyorsunuz. Bir hastalığın da teşhisi konacak. Uzun zamandır hastalığınızın adı konmadıysa sevgili Boğa burcu, bu hastalığın artık adı konacak. Tedaviye de başlanacak. İnşallah da sağlığınıza kavuşacaksınız. Yani arkadaşınızın arkanızdan iş çevirmesi ve onunla bir davanız var. Çok samimi olduğunuz bir arkadaşınızmış. Bu dava ile ilgili artık eminsiniz. Bir dava açma durumunuz var sevgili Boğa. Ve çok hızlı bir şekilde de lehinize sonuçlanacak bu dava. Kendi işinizi mi yapıyorsunuz? Ticarete mi atılacaksınız? Çok büyük bir başarı kazanacaksınız. Çok kar elde edeceksiniz. Eğer böyle bir düşünceniz varsa bu hafta bu adımı atarsanız. Çünkü güzel bir anlaşma yapılacak. Bakın bir zincir var. Bu sözleşme. Bu sözleşme sizin hayalinizi kurduğunuz neyle ilgili, işle mi ilgili, geleceğinizle mi ilgili, bir ilişkiyle mi ilgili bir akit çünkü ve bu onaylanıyor. Belki de onay beklediğiniz bir evrak da olabilir. Bu artık onaylanacak. Bakın zambak çıkmış burada da. Yani bir gruba mı dahil olmak istiyorsunuz? Bir üyeliğiniz mi söz konusu? Belki siyasi bir partiye olan üyeliğiniz de olabilir tabii ki. Yani bu partiye ya da bu derneğe ya da bu cemiyete, bu kalabalık gruba, grup çünkü birlikte çalışıyor. Liderleri var başında. O liderin söylemiş olduğu şekilde devam ediliyor. Bu bir beyefendi. Yani geri dönüş yok. Böyle bir gruba dahil olursanız tekrar kopmanız söz konusu olmayabilir. Yani istediğiniz zaman o gruptan ayrılamayabilirsiniz. O yüzden bu kararınızı çok uzun düşünmeniz gerekiyor. Birkaç gün düşünün lütfen.
Şamandıra çıkmış. Yani ümitsiz olduğunuz bir konu var. Bu ümitsiz olduğunuz konularla ilgili bu sembol aslında size diyor ki umutsuzluğa kapılmayın. Her şey iyi olacak. Vazgeçmeyin lütfen sevgili Boğa burcu. Çok az kalmış. Yani evli misiniz sevgili Boğa burcu? Eşinizin ya ailesiyle ya da eşinizle ilgili bir sorun yaşanıyor. Eşiniz çok geçmişte yaşıyor. Yani geçmişte yaşadığı ilişkiler, olaylar hep böyle kafasında şu anda. Bu haftada biraz geçmişteki kişilerle çok fazla ilgilenebilir. Geçmiş bir olayı hatırlayabilir ya da bir ilişkisini hatırlayabilir. Yoğun düşünecek ve bunlarla ilgili biraz tartışma yaşanabilir aranızda. Kardeşinizin yanında olacaksınız bu hafta. Bir hata yapmış, onun pişmanlığını yaşıyor ve bunu size açacak. Onun yaralarını saracaksınız. Resmi bir yerden haber bekliyor musunuz? Bir türlü gelmiyor bu haber ama siz bu hafta bu haberin gelmesi için siz kendiniz üzerinde duracaksınız. Bu resmi evrakla ilgili siz görüşeceksiniz. Dinlediğinle sevgili Boğa burcu kulak kabartmışsın. Dinlediklerin bu hafta çok işine yarayacak. Neyi dinliyorsan. Eğer çalışıyorsanız iş etiğine uymayan bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz İş yerinizde ve tavrınız çok net olacak. Çok sert bir tartışmanın içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Yani sizi kıskanan meslektaşlarınız var ya da bu çalışmıyorsanız yakınınızdaki akrabalar, öğrenciyseniz öğrenci arkadaşlarınız bulunduğunuz alanda. Kronik bir rahatsızlığınız var gibi sevgili Boğa burcu. Atlatmışsınız aslında ama tekrardan bu hafta bu kronik rahatsızlığı yaşıyor gibisiniz.
Ama adı konmamış işte bu hastalığınızın. Bu hafta adı konacak. İletişim, görüşmeler var. Çok fazla görüşme yapacaksınız ama görüşmeleriniz hep yanlış anlaşılmalar üzerinde. Aksaklıklar var. Bir yolculuğunuz da ertelenebilir. Bir yola çıkmayı düşünüyorsunuz ama bu hafta ertelenebilir bir set var bu yolun önünde. Yani kimlerle görüşüyorsanız, hangi konuyla görüşüyorsanız sevgili Boğa burcu, özellikle mesajlarınıza ve telefonlarınıza bu hafta dikkat edin. Yanlış mesajlar, yanlış kişilere ya da konuşulmaması gereken konular telefonda bir anda konuşulabilir. Yani o kelimeler ve o sözcükler istem dışı ağzınızdan çıkabilir. Ya da yanlış anlaşılabilirsiniz. Yani hatalar yapılabilir. Aramak istediğiniz kişiler ya da arayacağınız kişiler ya da konuşmak istediğiniz kişilerle ilgili ya da çevireceğiniz numaralarla ilgili çok iyi düşünün. Hızlı kararlar almayın. Gelgitleri olan bir kişi var. Bu kişi de bu hafta harekete geçebilir. Yani bir dileğinizle ilgili, niyetinizle ilgili hızlı gelişmeler olacak bu hafta sevgili Boğa burcu. Ama falın başına da söyledim. Güvenilir dostlarla çevrilisiniz. Merak etmeyin. Her an yanınızdalar. Başınız sıkıştığı zaman. Evet. 18 Mart haftası içinde kartınız gelsin. Evet, kılıç dokuzlusu aslında mesajı şu. Her şey aslında dengede, merak etmeyin. Çok fazla kendinizi yormuşsunuz. Psikolojik anlamda çok fazla çaresiz hissetmişsiniz. Endişelere kapılmışsınız. Kararsızlıklar yaşamışsınız. Belki de korktuğunuz şey başınıza gelmiş olabilir. Bunun pişmanlığını da yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Ama bu duygular gelip geçici artık sizin için. Kendinizi suçlamayı bırakın lütfen. Karanlıklar artık aydınlığa kavuşacak. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın efendim. Hoşça kalın.